İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Mihr, doğal bağlantısı kış gün dönümü olan yaratıcı güneşsel bir varlık. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi resmi bildirgesinin 21. yıl dönümünü kutluyor. Türkiye'nin Rojava'ya olası saldırısına ilişkin hukuki ve insan hakları pozisyonu. Robert Abisoğomonyan, Lemkin dünyaya bir tanım verdi ve ortak meydan okumamız bu tanıma eylem yoluyla anlam kazandırmaktır. Aşot Harutyunyan, toprak kaybı günümüz Doğu Ermenistan'ına bir uyarı niteliğinde. Ermeni mutfağı. Çıldır Gölü donmadı. Batı Ermenistan'da kış yine geç geldi. Yerevan Devlet Üniversitesi'nde soykırım çalışmaları üzerine uluslararası bir konferans düzenlendi. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan'ın makalesini sunuyoruz. Mihr, güneşin, ateşin ve hayat veren ışığın tanrısı olarak kabul edilir. Güneşin merkezi bir rol oynadığı geleneklerde kış gün dönümü şunları sembolize eder. Işığın dönüşü, güneşin yeniden doğuşu, karanlığa karşı sembolik bir zafer. Eski Ermeniler için Mihir tam olarak bu güçtü. Yeniden başlayan, canlandıran ve dünyayı karanlıktan geri alan ışık. Bu nedenle kış gündönümü kendisi de Mihir ile bağlantılı olan kozmik bir an olarak kabul edilir. 25 Aralık Antik Dünyada Mihir, Mitra Bayramı. Hint, Avrupa, İran ve Akdeniz dünyalarında Mitra, Mihir kültü, Roma döneminde hala yenilmez güneşin doğuşu Natalis Solis Invicti olarak kabul edilen 25 Aralık civarında kutlanırdı. Mitra yeniden doğan güneş olarak değer görürdü. 25 Aralık ışığın doğuşunun sembolü haline geldi. Bu gelenek Ermeni toprakları da dahil olmak üzere birçok ülkeye yayıldı. Mihir kültü özellikle Batı Ermenistan'da Daron Özerk bölgesinde ve Mihir'e adanmış tapınakların bulunduğu Yukarı Dicle Havzası'nda önemliydi. Bu nedenle Mihir ile kış gündönümü arasındaki bağlantı tarihsel olarak kurulmuştur. Hristiyanlığın kabulünden önce Ermeni takviminde şunlarla ilgili bayramlar yer alıyordu. Kutsal ateşin yakılması, güneşin yenilenmesi, ışık arındırma adakları Mihrin ana gizemlerinden biri.
Ananya Şiragatsi, Movses Horenatsi gibi bazı Ermeni Ortaçağ kaynakları güneşin yeniden doğuş dönemi olan kışla ilgili pagan ritüellerden bahseder. Hristiyan Ermenistan daha sonra bu geleneklerin çoğunu bünyesine kattı ve dönüştürdü. 6 Ocak'ta kutlanan Ermeni Noel'i hem doğumu hem de aydınlanmayı simgeleyerek çok eski ışık fikrini korur. Bu nedenle mihir kültü artık resmi olarak mevcut olmasa da kış gündönümünün güneş sembolleri dönüştürülmüş bir biçimde korunmuştur. Felsefi bir bakış açısıyla yeniden doğan ışık olarak mihir. Felsefi ve kozmolojik bir bakış açısıyla mihrin kış gün dönümüyle bağlantısı şu anlama gelir. Işık asla yok olmaz, sadece yeniden doğmak için uzaklaştırılır. Kozmik düzen, mihrin geri dönüşün mimarı olduğu kapalı iç içe geçmelerin bir döngüsüdür. Her karanlık zaten içinde ışığın vaadini taşır. Güneşin bu yeniden doğuşu aynı zamanda bir metafor olarak da anlaşılabilir. Ermeni direnci, gizli özün geri dönüşü, tarihin karanlık gecelerinde bile ışığa sadık kalmak. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi, konseyin resmi bildirgesinin 21. yıl dönümüne adanmış çevrim içi bir toplantının 17 Aralık 2025 tarihinde yapılacağını duyurur. Etkinlik, konseyin girişimiyle Zoom platformunda planlanmıştır. Toplantının amacı son 21 yılda uygulanan programları, siyasi ve hukuki kazanımları sunmak ve Batı Ermenistan'ın devlet inşası, halk haklarının korunması ve uluslararası tanınma süreçleriyle ilgili gelecekteki girişimleri tartışmaktır. Çevrim içi tartışma Paris saat ayarı ile 18.30, Yerevan saat ayarı ile 21.30'da başlayacaktır. Katılım tüm ilgili taraflara açıktır. Toplantıya katılma bağlantısı Batı Ermenistan'ın resmi sayfasında mevcuttur. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı adına açıklama ve analiz. 9 Aralık 2025. Genel bağlam. Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi tarafından yönetilen ve Suriye Demokratik Güçleri tarafından savunulan Rojava bölgesi, birkaç yıldır Türkiye ve Suriyeli silahlı grupları tarafından askeri operasyonların hedefi olmuştur. Bu saldırılar uluslararası insancıl hukuk, silahlı çatışma ve hukuk ve sivillerin korunmasının temel normlarına aykırıdır. Bu koşullar altında Orta Doğu'daki yerli halkların ve tarihi azınlıkların haklarının korunmasıyla meşgul bir siyasi varlık olan Batı Ermenistan Cumhuriyeti, Türkiye'nin Rojava'ya yönelik her türlü yeni saldırısını veya saldırı tehdidini şiddetle ve kesin bir şekilde kınamaktadır. Mahkumiyetin hukuki dayanağı.
1. Suriye egemenliğinin ihlali ve güç kullanımının yasaklanması. Birleşmiş Milletler'in yetkisi veya Suriye hükümetinin ve Rojava yerli halkın açık rızası olmaksızın Suriye topraklarında yapılan her türlü askeri müdahale aşağıdaki normların ihlalini oluşturur. Birleşmiş Milletler Şartı'nın 2-4 maddesi. Müdahale etmeme ilkesi, devletlerin toprak bütünlüğüne ilişkin uluslararası hukuk. Bu nedenle Türkiye'nin Rojava'ya yönelik saldırısı hukuka aykırı bir güç kullanımı ve uluslararası sorumluluk doğuran bir eylemdir. 2. Sivil nüfusun korunması ve uluslararası insancıl hukuk. Türkiye'nin Suriye'deki önceki askeri operasyonlarına şunlar eşlik etmiştir. Hayati sivil altyapıların, su, elektrik, hastaneler bombalanması, kitlesel yer değiştirmeler, Türkiye yanlısı silahlı gruplar tarafından işlenen vahşetler ve bireysel cinayetler, Kürt ve diğer azınlık bölgelerinde demografik mühendislik politikası. Uluslararası İnsancıl Hukuk 1949 Cenevre Sözleşmeleri ve ek protokolleri uyarınca sivil nüfusa kasıtlı veya orantısız bir şekilde zarar veren saldırılar ağır ihlaller oluşturur ve savaş suçlarına denk gelebilir. Uluslararası mahkemelerin, örneğin eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi içtihatlarına atıfta bulunarak her yeni saldırının tekrarlanan uluslararası suç riskini artırdığını belirtmektedir. İnsan hakları, azınlıkların korunması ve önleme yükümlülüğü. 1. Kürtler, Asuriler, Ermeniler ve diğer azınlıklar için özel riskler. Rojava çoğulcu bir siyasi yapı oluşturmuş, Kürtler, Aramiler, Asur, Keldaniler, Yezidiler, Ermeniler ve Araplar tarafından iskan edilmektedir. Bu yerli ve azınlık topluluklarına saldıran saldırgan şu suçlamalara tabidir. Zulüm, dini ve kültürel özgürlüklerin ihlali, Uluslararası Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi ve Uluslararası Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi ile güvence altına alınan temel insan haklarının kitlesel ihlali. Türkiye uluslararası yükümlülüklerini sınır ötesi eylemler söz konusu olsa bile yerine getirmekle yükümlüdür. 2. Kitlesel vahşetlerin önlenmesi ilkesi. Koruma sorumluluğu ilkesine dayanarak devletler şunları önlemekle yükümlüdür. Savaş suçları, insanlığa karşı suçlar, etnik temizlik, soykırım.
Osmanlı ve Türk devlet politikalarının sonucu olarak Ermenilerin, Asurilerin ve Kürtlerin tarihsel deneyimini dikkate alarak bu bölgedeki herhangi bir askeri eylemin son derece ihtiyatla değerlendirilmesi gerektiğini hatırlatır. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin resmi görüşü Türk saldırısını resmen kınamaktır. Batı Ermenistan Cumhuriyeti, Rojava ve bölgedeki Kürt, Asuri, Ermeni ve Arap nüfusuna yönelik mevcut veya gelecekteki her türlü Türk saldırısını şiddetle kınamaktadır. Batı Ermenistan Cumhuriyeti bu eylemlerin Birleşmiş Milletler Şartı'nın açık bir ihlali olduğunu, azınlık sivil nüfusunun güvenliğini doğrudan tehdit ettiğini, aynı topluluklara karşı tarihsel olarak tekrarlanan vahşetlerin tekrarlanması riskini taşıdığını, bölgeyi derinden böldüğünü ve Suriye'nin topraklarının parçalanmasına yol açtığını düşünmektedir. Batı Ermenistan Cumhuriyeti şunları talep etmektedir. Türkiye'nin her türlü askeri eyleminin derhal durdurulması, Batı Ermenistan da dahil olmak üzere uluslararası alanda tanınan sınırların yeniden tesis edilmesi, Kuzeydoğu Suriye'deki sivil nüfusun uluslararası düzeyde korunması, geçmiş ihlallere ilişkin bağımsız bir uluslararası soruşturma. Sonuç: Hukuki ve insani analizler, Türkiye'nin Rojava'ya yönelik herhangi bir yeni saldırısının yasa dışı sivil halk için tehlikeli ve Türkiye'nin uluslararası yükümlülüklerine aykırı olacağını açıkça göstermektedir. Orta Doğu'daki yerli ve azınlık haklarının korunmasında yer alan bir devlet olarak Batı Ermenistan Cumhuriyeti, Ermenilere, Kürtlere ve Asurilere karşı tarihsel şiddetin tekrarının sıkı yasal mekanizmalar ve gerçek uluslararası katılım yoluyla önlenmesi gerektiğini vurgulayan bir uyarı ve kınama sesi olarak durmaktadır. Uluslararası Soykırım Kurbanlarını Anma Günü olan 9 Aralık'ta Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakan Yardımcısı Robert Abisoğomonyan, Doğu Ermenistan'ın New York'taki Birleşmiş Milletler'de gerçekleşen yüksek düzeyli toplantıya katıldı ve bir konuşmada bulundu. Soykırımların önlenmesinin önemini, erken uyarılara zamanında yanıt verilmesi gerekliliğini, devlet ve uluslararası kurumların sorumluluğunu ve Doğu Ermenistan'ın soykırım sözleşmesinin evrensel olarak onaylanmasına olan bağlılığını vurguladı. Abisoğomonyan, bir daha aslanın bir slogan değil, pratik bir politika haline getirilmesi çağrısında bulundu.
Yeghtsahogh'un kaybı, Kremlin'in etkisi altında oluşturulan ulusal karşıtı politikanın en acı sonuçlarından biridir. Doğu Ermenistan ve Artsakh'ın yaşam otoyolunun yanında bulunan kilise arazisi, türbeleri ve haçkarlarıyla bu eski Ermeni köyü, Cumhuriyet'in batı kanadının önemli bir stratejik ve demografik kalesi olabilirdi. Ancak yıllarca süren ihmal ve yanlış politika nedeniyle boşaltıldı. Yeghtsahog, Dasıverts ve Ganaç Dalan altyapı ve koruma olmadan ıssız kaldı. 2015 yılında Yeghtsahogh'da sadece 138 kişi, çevredeki köylerde ise birkaç düzine kişi yaşıyordu. Bu tesadüf değildi. Yıllarca süren yanlış politikanın, göçü teşvik eden koşulların ve dış etkilerin bir sonucuydu. Bu süreç İkinci Dünya Paylaşım Savaşı sırasında Yeghtsahogh'dan sürgün edilen 80 Ermeniden 67'sinin öldüğü Sovyet yıllarından beri devam etmektedir. Azerbaycan uzun zamandır Ermeni nüfusunu azaltma programı uyguluyor ve ne yazık ki bu program Kremlin yanlısı ve Bakü yanlısı Ermeni liderler tarafından da kolaylaştırıldı. Yeghtsahog sonunda yolsuz, programsız ve devlet ilgisinden yoksun bırakıldı ve nihayetinde düşmana teslim oldu. Bugün aynı tehlike Doğu Ermenistan'ın üzerinde de asılı duruyor. Eğer ülke tekrar dış merkezlerin çıkarlarına hizmet eden güçlere güvenirse, Artsakh'ın boşaltılmış köylerinin kaderi Sünük, Geharkunik, Davuş ve tüm Doğu Ermenistan'ı da bekleyebilir. Yeghtsahog açık bir derstir. Bir devlet dış güçler tarafından inşa edilmez. Stratejik bölgeler terk edildiğinde güçlenmez ve hükümet yabancı oyunlara hizmet ettiğinde ayakta kalamaz. Yeghtsahog bir uyarıdır. Ya Ermeni halkı aklını başına toplayıp devletini savunacak ya da geçmişteki kayıpları tekrarlayacaktır. Ermeni mutfağının en lezzetli ve ikonik yemeklerinden biri olan topik, lüks bir kitap olan Pierre'nin Ermeni mutfağında yeniden hayat buluyor. 200 tarifi içeren bu 250 sayfalık yayın yalnızca Amazon'da sunuluyor ve geleneksel ve modern Ermeni yemeklerinin dünyasına eşsiz bir rehber niteliği taşıyor. Pierre okuyucuyla mutfak sırlarını paylaşıyor, faydalı ipuçları, püf noktaları, hikayeler ve yemeklerin kökenini ve kültürel değerlerini ortaya koyan ilginç olaylar sunuyor. Pierre'nin Ermeni mutfağı sadece bir tarif koleksiyonu değil, lezzetlerimizin, geleneklerimizi ve mutfak becerilerimizi korumaya adanmış gerçek bir Ermeni gastronomi rehberidir.
Batı Ermenistan'da Kars ve Ardahan arasında yer alan Çıldır Gölü bu yıl kışın geç gelmesi nedeniyle henüz donmadı. Isınan iklim gölün kış yaşamını ve turizmini ciddi şekilde etkiliyor. 1959 metre rakımda bulunan ve 123 kilometre karelik bir alanı kaplayan Çıldır Gölü bölgenin en büyük tatlı su rezervuarlarından biri olarak kabul ediliyor. Önceki yıllarda gölün yüzeyi genellikle Kasım sonu veya Aralık başında donardı. Ancak bu yıl sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde kaldı. Bu nedenle göl ünlü kış görünümünü henüz geri kazanamadı. Uzmanlar gölün ancak Ocak 2026'da donabileceğini tahmin ediyor. O zamana kadar doğa hem yerel halkı hem de turizm sektörünü endişelendiren uzun bir bahar yaşıyor gibi görünüyor. Bilgi aktarımı, analitik düşüncenin geliştirilmesi ve deneyim paylaşımı soykırımların önlenmesinde hayati bir rol oynamaktadır. Bu inanç Yerevan Devlet Üniversitesi'nde düzenlenen Soykırım, Hafıza, Tanıma, Önleme başlıklı uluslararası konferansın temelini oluşturmuştur. Konferansın amacı soykırımı, etnik zorunlu yer değiştirmeyi ve kitlesel şiddeti önlemeye yönelik yenilikçi ve etkili stratejiler geliştirmekti. Etkinlik birçok ülkeden 50'den fazla önde gelen uzman, bilim insanı ve uzmanın yeni araştırmaları, yaklaşımları ve önleme mekanizmalarını sunmasını sağladı. Katılımcılar eğitim ve bilgi yayımının insan güvenliği için temel araçlar olmaya devam ettiğini ve soykırım çalışmaları alanının geliştirilmesinin gelecekteki trajedileri önleyebileceğini vurguladı. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.